Arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bugün cumartesi, hava çok güzel. Sıla yolundan geldim biliyorsunuz. Sıla yolu arabam da tabii ki pislendi. Şimdiye kadar vaktim olmadı. Bugün günlerden cumartesi, biraz evvel dediğim gibi. Öğrenmek ister misiniz cumartesi günü Murat Bozdogan neler yapıyor? Hadi gelin hep beraber cumartesi gününün bir kısmını beraber geçirelim. Sıla yolundan biraz gezelim ve bulabilirsek yıkayabilmek yer Sıla yolu arabamızı güzelce bir yıkayalım. Ondan sonra gene garajımıza koyalım. Ne dersiniz? İlk önce şöyle çıkalım, bir arabaya bakalım. Tabii ki uzun yoldan geldik. Araba bayağı pislendi. Şöyle etrafını bir gezelim. Tabii jantlar da pis. Önünde bayağı sinekler de var. Gelin arabamızı beraber temizleyelim. Ne dersiniz? Sizler ne dersiniz? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yeni sistemler deniyorum. Bir dakika müsaade. Kafaya takayım gene kamerayı. Şöyle güzelce. Tabii ki bazı arkadaşlar yazdı, dediler benim öbür gün görüntüler daha da çok hoşuma gidiyor. Deniyorum. Projeler var aklımda. Ve bütün sistemleri beraber kullanalım, ne dersiniz? Ben bu arada arabayı da çalıştırayım. Şimdi ben nereye bakarsam siz de ona bakıyorsunuz. Tabii ki dün bu çekimi yaptım. Dikkat etmem lazım nefes alırken. Yani nefes çok güzel, çok iyi bir şekilde duyulduğu için. Yani şöyle bakın bir göstereyim size.
Yaptım mı çok sesli geliyor size. Onun için nefesime çok dikkat etmem lazım. Bu bir nokta ve böyle çabuk çabuk kafamı çevirmemem lazım. Yani yavaş yavaş şöyle çevirmem lazım. Bunlar bazı püf noktaları, bunlara dikkat etmem lazım. Şimdi nefese gelince arkadaşlar kusura bakmayın, yani bazen nefesim sesli geliyorsa biliyorsunuz ben akciğerden rahatsızım. Akciğer kanseri geçirdim. Onun için benim akciğerim sizinki gibi full büyüklükte değil. Benimkisi %60, %65 akciğerim olduğu için bazen böyle nefes almak ihtiyacım oluyor. Onun için meydana geliyor. Ama şimdi hastalıktan değil, güzelliklerden biraz bahsedelim. Ve dün bir şey daha öğrendim. Bir dakika. Yok, buradan şimdi bunu değiştiremeyeceğim. Maalesef olmayacak. Evet. Böyle görüntü inşallah sizler için iyidir. Ara sıra ben böyle arabanın içini de göstereceğim size. Çünkü bazı arkadaşlar dedi abi arabanın içini de göster. Bazısı yazdı abi araba kamerayı arkaya koy, arkadan çekim yap. Tabii çeşit türlü sistemler var. Her şeyi yavaş yavaş deniyoruz. Günden güne videolarımız kaliteli olmasını istiyorum. Yani hep aynı yerde durmayalım, hep aynı monoton çekimler yapmayalım. Onun için şimdi gelin bir de görün. Merak ediyorsunuz tabii ki Murat Bozdogan boş zamanını nasıl geçiriyor, değil mi ama? Şimdi bizim köyden çıktık. Sirnach'a doğru yol alıyorum. Ve Sirnach'ta araba yıkama yeri var arkadaşlar. Gelin orada bakalım arabayı yıkayabileceğiz mi? İnşallah. Böyle güzel havada işte çok insan oluyor. Bazen beklemek gerekiyor. Olmazsa bir şöyle köpük atarız üstüne. Elle yıkama yaparız. Bir de ona bakarız. O sistem de var tabii İsviçre'de. Sizler ne yapıyorsunuz? Sıla Yolu hazırlıkları başladı mı? Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, bakın Sıla Yolu hazırlıkları başladı mı dedim mi? Lütfen pasaportunuzu, kimliğinizi Ehliyetinizin tarihini kontrol edin. Almanya'da ehliyetin de tarihi varmış. İsviçre'de bu yok. Almanya'da varmış. Bunları kontrol edin. Pasaportu, nüfus cüzdanı, kimliktir, ID'dir. Artık ne kullanıyorsanız yabancılık kimliği. Bunların hepsini kontrol edin. Tarihleri iyi mi? İyi değilse bakın Ocak ayındayız. Şimdiden arkadaşlar termin alın, randevu alın. Gidin işlerinizi şimdiden yapın. Yoksa bana Mayıs ayında yazan arkadaşlar oluyor. Abi unutmuşuk, ne yapacağız şimdi? İşte o zaman da zor. Bunlar da herhalde araba satıyor burada. Arkadaşlar Audi'yi herhalde satıyorlar. Bu tam karşısı otomobil satış yeri arkadaşlar. Bunun sahibi de Türk. Araba satın almak istiyorsanız burada da güzel kaliteli arabalar var. Bugün de hava çok güzel ya gerçekten. Evet, Sirnach'a geldik. Burada süper bir araba yıkama yeri var. İnşallah fazla insan yoktur. Saat şu anda 13.30. Ama burada insan oldu mu devamlı oluyor. Gençler zaten 3-4 saat araba yıkıyorlar. Hem orada muhabbet ediyorlar, hem vakit geçiriyorlar. Hem arabalarını yıkıyorlar. Şimdi göreceğiz. 1-2 dakika sonra oradayız, göreceğiz. Tabii ben de yıkayabilirsem, tertemiz garaja arabayı koyarsam iyi olur. Çünkü öbür gün iş başlıyor arkadaşlar. BMW'ye fazla vakit kalmayacak. Yine koşturmaya başlayacağız. İş arabasından yollardayız. Ondan sonra da iş arabasından çekimlere devam. Evet, inşallah bu videom dünkünden daha iyidir. Çünkü bazı şeyler öğrendim. Nefesim inşallah iyi gelmiştir. Dünkü gibi öyle sesli gelmemiştir. Ve mahsusda şöyle ileri doğru gidiyorum ki video kamerasını sanki cama koymuş gibi olsun diye. Şöyle geri geldiğim zaman görünüşte böyle oluyor. Buradan biz sola sapıyoruz.
Tam da güneşe doğru gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bu araba yıkama yerini bir kere göstermiştim. Hatta Fransa'dan bir arkadaş gelmiş bu yana gezmeye. Burasını buldu, birkaç kere burada arabasını yıkadı ve çok memnun kaldı. Bana yorumlarda yazdı. Beni şimdi dinliyorsa kendisi buradan selamlar gönderiyorum. Galiba İsviçre'den bir kızla, bir hanımefendiyle nişanlı mıydı, evlenecekler miydi? Öyle bir şey vardı. Tam aklımda kalmadı. Kusura bakmasın şimdi. Ama beni dinliyorsa kim olduğunu bilmiştir. Buradan kucak dolusu selamlar. Galiba Romanson mu, Arbon mu, oraya Bodensee tarafına geliyorlardı arada bir. Arabayı da burada yıkıyorlardı. Evet, şurada Greco Car Wash yazıyor. Arkadaşlar işte burası. Bakalım serbest mi? Evet, burada bekleyen yok dışarıda. Şansımız varsa içinde de kimse yoktur. Kimse yok. Bakın arkadaşlar. Patlaya gireceğiz içeri şimdi. Ben park sensörlerini açayım. Görebiliyor musunuz? Size de şöyle göstereyim. Buradan şimdi güzelce ben tam ortasına geçeceğim. Geçebilirsek. Evet. Stop dedi. Ve burada duruyoruz. Ve gidip parasını beraber ödeyelim. Ne dersiniz? Araba içeride. Burada ödeme yeri var. Grundprogram Süper polish yaparsak 26 2 onluk. Evet, süper polish yapalım.
Ve start. Şimdi bakalım araba yıkanacak mı? Şimdi üstüne ilk önce bir ilaç atıyor. Pislikleri yumuşatmak için. Bu arkada da elle yıkama yerleri var. Arkadaş Golf'unu yıkıyor. Evet, köpükledi. İsterseniz bir de gidelim önden bakalım. Bir de buradan bakalım. Burada yalnız müzik var. İnşallah YouTube buna reklam şey yapmaz. Şikayetçi oluyorlar yani. Neydi onun ismi? Müziğin birisi haklarını satın aldıysa oradan biz kaçalım. Burası kendiniz elle yıkamak için, jantları yıkamak için basınçlı su var burada. Burada bürste var. Yani önünde fırça var. Bu da köpük atmak içinmiş. Power Schaum.
Evet, burada da bizim araba yıkanıyor. Burada arkada arabayı süpürmek için yerler var. Gördüğünüz gibi süpürge makinesi. Arkadaşlar işte cumartesi günleri İsviçre'de böyle vakit geçiriyoruz. 55 yaşında artık kamerayı kafaya takıp video çekmeye başladım. Bundan 3-4 sene evvelsi bunu bana söyleseydiniz yok ya öyle bir şey olur mu derdim. Ama işte zaman değişiyor. Zamanla beraber gitmek lazım. Aynı yerde durmamak lazım. Bugün de çok süper bir hava var. Mübarek. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bir dakika kendime çevireyim. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii videoların devamı gelecek. Videom hoşunuza gittiyse arkadaşlar bana bir like verirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Böyle çeşitli videolar gelsin mi gelmesin mi bana yazın. Abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim, gurur duyarım. Her zaman ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.